Aa, Bicirik gitti çocuklar, Bicirik gitti. Hemen canlı. Hadi uyanın uyanın. Bugün piknik zamanı. Oh, benim uykum var ya. Ya Şirin Baba. Ya hadi kalk kalk. Bugün piknik zamanı. Çok eğleneceğiz. Yuppi. Aha, evet evet bugün piknik zamanı. Hadi bakalım. Hop atladım ben aşağıya. Hadi çocuklar uyanın. Piknik zamanı. Dinozor hadi kalksana ya. Tamam tamam ben uyandım. Hop atladık. Hadi bakalım. Ben şimdi minderi taşıyacağım. Ortaya koyalım masa niyetine. Bicirik gelmeden güzel bir piknik yapalım. Hop ay çok ağırmış bu da. Of çekemiyorum ya. Hop. Birazcık daha çekelim. Hop. Hadi hop hop. Ve oldu. Şimdi masamız hazır. Şimdi hadi çocuklar atlayın bakalım. Hav, hav. Hadi ben de geliyorum. Hop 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 hop. Uuu, piknik zamanı. Hop. Ay. <laughs> Atladım atladım merak etme. Ee, diğerleri nerede? Mi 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 mi. Hop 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 hop. Hop. Ee, tamam. Pikachu da geliyor. Hadi Pikachu atla bakalım. Hop. Bakalım başka. Mü, ben kaçırır mıyım hiç piknik zamanı? Hop. Ben de gel. Ya ben de uyandım uyandım. Hop. Hadi bakalım çocuklar, ben masayı kuruyorum. Hadi hadi toplanın çabuk. Hmm, ben şöyle piknik sepetini getireyim hemen yanımıza. Hop. Ay bir sürü yemek getirdim buzdolabından. Hadi yerleşelim o zaman. Hop. Ben buradayım. Hop. Burası benim yerim. Sakın kalkmayın. Tamam. Bu da Pikachu'nun yeri. Hop. Aferin sana. Beni unutmayın. Hop. Şirin babayı da koyduk. Hop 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 hop. Tavşan. Labubu. Ay. Mü. Hop. Bu da bunun yeri. Arkadaşlar yerleri çok güzel oldu. Hemen ben de buraya oturacağım. Ama önce benim tabakları dağıtmam lazım. Bu sana. Hemen şöyle bir tabaklarımızı dağıtalım. Bir çilek de gelmiş. Neyse. Şöyle tabaklarımızı koyalım bir. Böyle bir hepsini tabakları ortaya koyduk. Yemekleri dolduralım. Pizzalar, kekler. Oh, mis gibi hepsi. Şöyle şu tabakları da koyalım. Hmm. Bakalım burada çilek varmış. Öbür çileği de koyalım yanına. Patlıcan. Hmm, şöyle seni de alalım. Hop.
Ve sen de. Hmm, şurayı da şu tabağa koyalım. Yerde kalmasın. Hmm, çok leziz duruyor. Evet, doğru söylüyorsun. Hepsi çok güzel duruyor. Çok acıktım ben bir de. Ben de çok acıktım, çok acıktım. Tamam tamam çocuklar, sabırsızlanmayın. Hepsini koyacağım ve afiyetle Bicirik gelmeden yiyeceğiz. <laughs> Hmm, şurada bizim meyvelerimiz var. Şöyle meyvelerimizi iyice dolduralım. Böğürtlenimiz, kayısımız, incirimiz, her şeyimiz var bizim. Şöyle patlıcanlar tek bir yerde kalsın diyeceğim de yer yok. Ha. Şöyle üzümümüzü de alalım. Üzümümüz şuradaymış. Bakalım. Oo, mis gibi. Üzüm de burada. Öbür üzüm de alalım. Oo, çok leziz duruyor. Ya da şuraya şöyle koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Hmm, çok leziz duruyor. Sofra yaşasın. Şimdi şunu da şöyle hmm, şuraya şöyle koyalım. Ah, Bicirik geliyor diye çok korktum arkadaşlar. Başka tabağımız yok mu? Neyse, bunları da şöyle ortalara koyabiliriz. Hop. Hepsini çok güzel güzel yiyeceğiz biz arkadaşlar. Şu biberleri de şöyle aralara koyalım. Hmm, bakalım başka. Ah, şu meyvemiz de kalmış. Çileğimiz de hop. Ee, kirazlar az kalsın unutuyordum. Hemen şöyle kirazlarımız, çileklerimiz. Oh, mis gibi oldu arkadaşlar. Soframızı dondurmayı da unutmayalım. Oh, donattık soframızı. Şunları da şöyle koyarsak. Tamamdır. Arkadaşlar soframızın güzelliğine bakın ya. Yuppi yuppi. Ee, çaylarımız var. Hemen ben çay tepsisini alıp geliyorum. Oh, ay, ay, Allah'tan Bicirik yokken hepsini getirmeyi akıl etmişim. Görüyor musun? Yoksa aç kalmıştık ya. Şurada bir incirimiz daha kalmış. İncirimizi soframıza koyalım. Bardaklarımızı dağıtalım. Hmm, misler gibi oldu. Görüyor musunuz soframızın güzelliğini? Hmm. Ya Niloya sen de olmasın aç kalmıştık. Evet evet, ben olmasam aç kalmıştınız siz. Ama neyse ki ben varım. Hop. Şunu da sana koyalım. Ay, düşürmeyeyim tavşan. Hop. Tamam. Bu da ineğin ve bu da benim bardağım. Arkadaşlar şimdi afiyetle yeme zamanı. Hadi hadi. Hmm. Bakın hadi afiyet olsun, başlayabiliriz sofraya. Hmm, çok leziz duruyor. Hepsini ben bitireceğim. Arkadaşlar çabuk yiyelim. Bicirik uyanmak üzere. Hmm, tadı çok lezzetli duruyor. Ah, arkadaşlar bir tıkırtı geliyor. Ah, yoksa Bicirik mi? Olamaz. Ne yapacağız biz? Ne yapacağız? Aha, ayak sesi geliyor çocuklar. Sessizce duralım bakalım ne olacak.
Aa, bu odanın hali ne arkadaşlar böyle? Kim yaptı burayı? Ya burada bir tuhaflık var ama ne bu oyuncaklar nasıl bu hale gelebiliyor? Yoksa oyuncaklar hareket mi edebiliyor? Ben yarın bunları izleyeceğim. Bakalım neler yapıyorlar. Neyse şimdi odadan çıkayım da bakalım onlar ne yapacak? Arkadaşlar devamı için bir kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.